Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda Borsa İstanbul'un teknik analizini yapacağım. Tabii ki ondan önce de yabancılar ne yapıyor diye bir göz atacağız. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yabancılar son on haftadır bizim borsamızda genellikle alımdalardı. Sadece geçen hafta satış yaptılar. Şimdi geldik takip ettiğimiz son on bir haftalık döneme. Son on bir haftada yabancılar ne yaptılar? Bakın geçen hafta borsada üç yüz milyon dolara yakın satış yapmışlardı ve geçtiğimiz hafta gene alım yaptılar yüz elli yedi nokta dört milyon dolarlık. Bu alımla birlikte son on bir haftada borsada alımları toplamı bir nokta sekiz milyar dolara yükseldi. on bir haftada bir hafta, o da önceki hafta arkadaşlar satış yapmış oldular. Devlet iç borçlanma senetlerinde de durum benzeri şekilde. Önceki hafta bakın kırk altı milyon dolara yakın satış yapmışlardı. Geçen hafta dört yüz yirmi beş milyon dolarlık alım yaptılar. Ve son on bir haftada D I P S'teki alım toplamı da bir nokta dokuz milyar dolar oldu. Bundan başka geçen haftaya göre bu hafta ne değişti? Moody's'in bir açıklamasını bekliyorduk hatırlarsanız. Gene geçen hafta cumartesi akşam erken saatlerde analizimi yayınlamıştım ve Moody's'in görünüm değişikliği beklentisi olduğunu ifade etmiştim. Arkadaşlar Moody's Türkiye'nin görünümünü durağından pozitife çevirdi. İlave olarak on yedi Türk Bankası'nın da görünümünü durağından pozitife çevirdi. Tabii ki bunlar da olumlu gelişmeler. BIST yüz saatlik grafiğe bakalım arkadaşlar. Döviz sepeti bazlı. Gördüğünüz gibi artık geçtiğimiz haftayı tamamen iki yüz elli D S seviyesindeki yatay direnci desteğe dönüştürerek geçirdik. Artık iki yüz saatlik E M A'nın da üzerindeyiz. Buranın artık kırıldığını söyleyebiliriz. Şimdi bir de BIST otuz saatlik döviz sepeti bazlı grafiğe bakalım arkadaşlar. Bakın burada da gene bahsettiğimiz direnç seviyesini artık kırdık. Düşenin de bakın üzerindeyiz. iki yüz saatlik E M A'nın da üstündeyiz ve haftanın sonunda düzeltme ile iki yüz saatlik E M A'ya yukarıdan yaklaştık arkadaşlar. Ancak teknik analizde bir olgu var arkadaşlar. Düşüş kanal direncinin zaman içinde yenilenmesi gerekebilir. Ne demek? Bakın şöyle grafik üzerinde göstereyim size. İlk düşüş kanal direncimiz bakın buradaydı.
Ve yatayla yaptığı açı buydu. Ondan sonraki düşüş kanal direncimiz buraya geldi. Yatayla yaptığı açı küçüldü burada. Şimdi düşüş kanal direncimiz buraya geldi. Bu ana düzeltme dalgası da olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar dikkat edin, hala ana dalgalarda tepelerimiz daha aşağıda oluşuyor ve diplerimiz de bakın dikkat edin daha aşağılarda. Şimdi önümüzdeki hafta gelecek olan düzeltme ile şurada güzel bir başarısız dip yapıp yukarı doğru yükselip şu tepenin geçilmesi düşüş trendinin bittiği anlamına gelecektir. Yok eğer burada yeni en düşük gelirse hala düşüş trendi devam ediyor demektir. Bakın arkadaşlar, BIST yüz günlük döviz sepeti bazlı grafiğimiz burada. Ve burada ne yaptık? Burada da düşenin üstüne çıktık arkadaşlar. Fakat demin anlattığım gibi burada da düşeni yenilememiz gerekir. Yenileyelim ve eğer ondan sonra bu düşen kırılıyor ise tamamen sileriz. Burada ne bekliyoruz şimdi? Hadi gelin önce bir göstergelere bakalım. Bakın burada işaretli bir uyumsuzluk var. Fiyat tepeleri daha aşağıda oluşurken bakın göstergenin R S I'nin tepeleri daha yukarıda. Bu arkadaşlar düşüşe devam. Hidden bearish uyumsuzluktur. Tabii ki R S I'da bunu söyledik ama R S I'ın aynı zamanda düşenlerini hem on dört hem yirmi sekiz günlük R S I'ların düşenlerini kırdığını biliyoruz. Ve olumlu konumdalar. Değerleri hiç de fena değil. Stokastik slow yükseldi. Aşırı alım bölgesine girdi. Yükseliş trendi diyor. Eğer aşağı doğru inmeye devam ederse arkadaşlar o zaman düzeltme idi diyeceğiz şuradaki gibi. Ve M A C D'lere bakalım. Bakın M A C D arkadaşlar onaylı ala döndü. Ama eğer kafayı aşağı doğru çevirirse aynen şuradaki hareketi yapmış olur. Bakın M A C D hasta onaylı al tutta ama kafayı eğdi ve trigger'e doğru gidiyor. Dolayısıyla aynı şuradaki gibi Bu nedenle önümüzdeki hafta kritik olacak. Bu yukarı doğru hareket düzeltme miydi yoksa arkadaşlar düşüş trendinin sonuna mı geldik? Bu konuda karar alacağız. İşlem hacmine bakalım arkadaşlar. Bakın işlem hacminde hafif bir kıvırdama oldu ama hepsi o kadar. İşlem hacminde kayda değer bir artış yok. İşlem hacminde eğer kayda değer bir artış olsaydı derdik ki evet, hacim değişikliği, hacim artışı yukarı doğru dönüş sinyalini veriyor. Bakın aynen şu bölgede olduğu gibi. Şuraya bir dikey çizgi çizelim ve bu çizgiyi arkadaşlar rengini değiştirelim, yeşil yapalım. Ne görüyoruz? Bakın şu bölgede düşüş, hacim sürekli azalıyor. Şurada hacim artık en düşük seviyede ve bundan sonra hacim artmaya başlıyor. Şimdi fiyata gidelim. Bakın o bahsettiğimiz ve yeşil çizgi çizdiğimiz yer burası. Bunu fiyatın üzerine taşıdığımız zaman arkadaşlar şu yükseliş trendinin başında olduğumuz net bir şekilde gözüküyor. Ve burada da bakın R S I'lar kendi düşenlerini yukarı doğru kırmışlar ve tüm göstergeler olgunlaşmaya başlamışlar. Sonuç olarak arkadaşlar önümüzdeki hafta kritik. Kritiklik nereden geliyor? Şuradan geliyor. Bir başlamış olan bir düzeltmemiz var. Bu düzeltmeyi eğer iki üç gün içinde tamamlayıp yukarıya doğru dönüp yeni en yüksek yaparsak evet diyeceğiz ki artık düşüş trendi bitti ve yükseliş trendi başladı. Ama burada yeni en düşük gelirse arkadaşlar o zaman kötü, hala düşüş trendi devam ediyor demektir ve şu yaşadığımız yükseliş düşüş trendinde sadece bir düzeltmedir. Ve arkadaşlar yayına banka endeksinin analizine bakarak son verelim. Bakın dedik ki geçtiğimiz hafta Moody's bankaların görünüm notunu durağından pozitife çevirdi. Ve bakın arkadaşlar banka endeksinin günlük döviz sepeti bazlı grafiğinde yüz altmış yedi iki yüz seksen D S aralığında Bir yatay hareket söz konusu idi ve son olarak bakın banka endeksinde şu bölgede arkadaşlar geçtiğimiz günlerde yeni en yüksek geldi ve şu üç yüz yirmi D S seviyesinin yakınlarındayız. Banka endeksi endeksi çeker ve banka endeksinin yeni en yükseklerin yakında olması bizim Borsa İstanbul'u da yukarı doğru çekme potansiyeli olduğunu değerlendiriyorum. Bu nedenle de yaşadığımız BIST yüzdeki son yükselişin arkadaşlar bir düzeltme olmadığını, yeni bir yukarı doğru hareketin başında olduğumuzu düşünüyorum. Ama finansal piyasalar riskli varlıklardır. Her zaman için risk vardır. Dolayısıyla arkadaşlar burada da mutlaka bir stopumuzun olması gerekir. Ve bakın geçen hafta bahsettiğim gibi iki yüz kırk beş D S'nin altında bir stop seviyesi mutlaka belirlemeliyiz. Niye? Çünkü yeni en düşük gelirse arkadaşlar bu sefer iki yüz D S'ye kadar düşme riski ortaya çıkar. Bu da elimizde taşıdığımız metaların ortalama beşte bir değer kaybetmesi anlamına gelir ki onun için bu riski almamak için iki yüz kırk beş D S'nin altında stop oluruz. Aşağıdan tekrar almayı planlarız. Arkadaşlar analizlerimi beğeniyorsanız videoyu beğenin lütfen ve kanalıma abone değilseniz abone olun. İyi bir hafta sonu dilerim. Bol kazançlar, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.